Beyaz ipek gibi yağdı kar. Beyaz ipek gibi yağdı kar. Bir kız kardan hafif adımlarıyla yürüyüp geçti hayal içinde. Arkadaşlarımı düşündüm, sevgili şeyleri. Sanki her şey bizimle var ve bizimle olacak. Şarkılar çaldı odalarda. Bütün insanları sevmek gerektiğini düşündüm. Düşmanlarımız dışında. Düşmanlarımız çünkü sevgiyi yok ettikleri için düşmanımız oldular. Beyaz ipek gibi yağdı kar. Bir kız kardan hafif yüreğiyle geçip gitti güvercinleri anımsatarak. Uzaktaki şehir uykuya dalmıştır şimdi. Düşündüm bir bir kardeşlerimin ne yaptıklarını. Nihat uyumuyor olmalı. Nefis bir şarkı söylüyor yandaki odada bir kız, bir Rus halk şarkısı ve şimdi koroyla başladılar. Nihat düşünüyordur karanlıkta. Sanırım bir saatten sonra hapishanede dışarıdan söndürüyorlar ışıkları. Beyaz ipek gibi yağdı kar. Bir kız kelebek adımlarıyla geçip gitti karın üzerinden. İnsanlar kendi şarkılarını, kendi hayallerini taşıyorlar. Çağdaş şarkılar gerekli onlara. Hem hayatlarının derinliklerinden söz eden, gerçekleştirilmiş, gerçekleştirilmemiş duygularından, hem kavgayı ateşleyen somut, anlaşılır, akıllı şarkılar. Beyaz ipek gibi yağdı kar. Acılarla dolu bu dünyaya, insafsızlık, vahşet hala güçlü ve hala iktidarda. İnsanlar ölüyorlar, gepgenç, sımsıcak ölüyorlar, sanki ölmüyorlarmış gibi. Bir yandan sürüp gidiyor hayat, bir yanda tel örgüler, parmaklıklar. Beyaz ipek gibi yağdı kar. Yağdı kirpiklerine bir kızın, yağdı mavi bir nehre, saçlarıma yağdı otobüslere, ağaçlara, evlere. İçimden okşadım onu, okşadım içimden kelebek adımlarını yanımdan geçen kızın. Herhangi bir kız, hayalleri olan. İstedim ki daha güzel olsun şu dünya, İstedim ki beyaz ipek gibi yağan karın altında bitsin artık bu sürüp giden alçaklıklar. Bir bebek ölüm tehdidi altında yaşamasın beşiğinde ve paramparça olmasın sımsıcak, capcanlı yaşayıp giderken insanlar.
Bırakın beyaz ipek gibi yağan karın altında hayallerimiz olsun. Yaşayalım özgür, güzel, düşünceli. Anlatalım düşündüklerimizi birbirimize. Sevinç egemen olsun her yerde, insanca bir kaygı. Beyaz ipek gibi yağdı kar, yağsın. Dünya daha güzel olacak. İnanıyorum buna. Bir insan kalbinin güzelliğine, çocukluğuna, sonsuz cesaretine, olanaklılığına inandığım kadar.